Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu evi tutmak istiyorum. Bakın mutfağı bile var. Üst katı bile var ama bomboş. Buzdolabında da bir şey yok. Bakın. Fırınımızı açalım. Ay. Bakın burada bir şey yok. Ay, acil gitmem lazım. Hemen markete gideceğim. Bakalım. Gidelim. Gidelim. Geldik. Merhaba. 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 Nasılsınız? Ben buraya gelmişim. Hoş geldiniz. Alabilirsiniz. <laughs> Oyuncak değil mi? Evet. Bu çikolata evet. Bu eşyalar evet. Aa, aradığım şeyler burada. Burası evcil hayvan yeri çok güzel. Yiyecekleri de varmış. Hı. Benim çantam bu da. Benim çantam. Ne alayım ki ben? Oyuncak almak istiyorum. Sepet. Heh, sepetim şuradaymış. Şu sepeti alacağım. Ay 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 geçtim. Buradan bir sürü oyuncak almak istiyorum. Şu ayıcıklar çok hoşmuş. Ondan sonra oyuncak kutusu var. Şu ayıcığı alacağım. Şu ayıcığı da alacağım. Ondan sonra çok da bunu alacağım. Sen çok güzel bunları al. Hepsini alırım ben bunları. Diğerlerine param yetmiyor. Sonradan alacağım. <gasps> Çikolata almazsak olmaz ki. <laughs> Ağlayan çikolata iki tane var. Bakın. Ben ne alacağım? Şu kediliği alacağım. Hepsini alacağım şunların. Çok çikolata çekmiş. Çok da ucuzmuş bunlar. Doldu hemen kız. Of, çantamın içine koymak istiyorum. Ay, neredeyim ben? Hepsini aldım neredeyse. İyi alalım. Çok tatlı. Şu köpüşü ve şu kedi kardeşmiş. Şu balığı da almak istiyorum. Ben bunu sonra alacağım. Bunu alabilir miyim? Tabii ki. Hemen size getirebilirim. Ay. Balık düştü. Ama kasaya ödeyeyim hemen. Tamam. Bunu da mı alsam iyi alalım. Şu yiyeceklerini de alalım. Ay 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 çok dolu çok dolu. Düşe düşe. Ay, şunu da kasaya bırakayım bari. Alabilir misiniz? Tabii. Bunları almasak olmaz. Aa, şuradan alalım. Ne alsak? Şu tencereyi alalım.
Ondan sonra süt alalım. Sabun alalım. Üçlü şey alalım. Meyve suyu. Tabaklar alalım. Ay düştü. Kırılmamış. Of, kırılmamış. Şu makası alalım. Lazım olur. Limonata. Hepsini alacağım ben burada. Çatal. Pankek. Şey, el kaşık gibi bir şey. Bilmiyorum. Buna kurabiye. Kocaman kurabiye ya. Bunu ben kaseye koyacağım. Şuraya. Tamam. Ekmek. Wow, çok güzel şeyler var. Şunu alacağım. Bir. Şu neymiş? Ne ki bu? Ne bu? Bunu almadım ya. He, çok güzelmiş ama bilmiyorum. İstiyorum aslında. Al bak şunları alacağım. Bunlar çok güzel. Ondan sonra ev şey alacağım daha. Şu ırbacıyı alacağım. Ya doldu. Doldu ama. Ay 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 ay. Alışveriş merkezine gittim resmen. Carrefour'da beğendiğiniz bir şey varsa söyleyebilirim. Yok. Ay, iyi buraya Carrefour açılmış ya. Evet. Burada kalabilir miyim? Tabii ki. Başka poşet verebilir misiniz? Ya ben hemen getiriyorum. Kestik. Tamam. <laughs> Devam ediyoruz. Bunları alacağım. Sonra gelecek mi diye bakalım neler varmış. <gasps> Wow. Para mı? Para var. Burada para var. Ödülüm onun burada kalsın. İyi. Tamam. <gasps> Oyuncaklar var. Bu benim. Aa, bebiş sen nerede? Aa, bebişim buradaymış. Oyuncaklar da alırım ben buradan. Çok güzel oyuncaklar var. Evet. Kendilerinin sürprizden çıkar oyuncaklar. Çok güzel. Hop. Ne diyelim. Kestik. Eve gidiyoruz. Eve geldik. Şimdi her şeyi yerleştireceğim. Ay. Hop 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 düştü. Aa, ne yapacağım ben şimdi? Yerleşip geri geliyoruz. Bir dakika, güzel olmuş mu böyle? Ben seni bir böyle yaptım. Ben böyle böyle yaptım. Güzel olmuş mu? <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olursanız daha çok seveceğim. Abone olmayı zil unutmayın bu arada. <laughs> Çok güzel bir ev oldu. <laughs> Bu ödevleri çalışmayalım. Eski mutfaklarımı sattım arkadaşlar. Satın almıştım. Bu evi de satın aldım. <laughs> Kira tutmuyorum ben. Satın alıyorum. Bu televizyon. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Ah, böyle biraz dinleneceğim. <laughs> Çok güzel. Eyvah, ben bahçemi yapmayı unuttum. Hemen gitmeliyim markete. Bir şey alacağım, bir şey alacağım. İyi, tamam, alabilirsiniz. Ya ne yapacağım ben ya? Bahçemi güzelleştirmedim. <gasps> Koltuk alabilir. Bunu alacağım, bunu alacağım. Bahçem de çok güzel. Aa, çok rahat. Ben buraya geçer gitmeliyim. Na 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 na. Çok heyecanlıyım. Na na. <laughs> Aa, bir şeyler alıyor sanki bana. Aa, arkadaşlar ne oldu bana? Aa, Barbie olmuşum. Ne yapacağım? Sesim de düzenli başka olmuş arkadaşlar. Barbie oldu. Barbie lol bebek oldu. Arkadaşlar ne yapacağım ya? <laughs> Ne yapacağım? Bu arada benim saç kokum bile varmış. Çok güzel kokuyor. Çilek kokuyor resmen. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Halime bakın. Bunlarla ben bu evi nasıl sığacağım? Hep başka ev alacağım işte. Of, taşınıyorum işte. Gel bebecik. Gidelim beraber. Şimdi yine evi arayacağım gidip. İyi günler arkadaşlar. Öpüyorum. Abone olmayı, zil çalmayı unutmayın.